Aha video başladı. on dokuz sekiz deyip sayıyormuşum şimdi. Yılbaşı özel videosu Dobida'ya hoş geldiniz efendim. Ve bu çocuk Aşil. Annesi dedi ki benim çocuklarımı neden hiç video çekmiyorsun dedi. Ama ben de şu an ne yaptım? Yılbaşı özel videosu hazırlıyorum Aşilciğim. Viski mi nerede? <laughs> Direkt Aşil öyle çıkıyormuş, düşünsene. Ne yapıyorsun? Allah'ım kıllı toparlağım benim. Aşil. Aşil birazcık korksan mı? Şşş. Aşil oğlum kendi çıktı la. Aşil'i izleyeceksiniz, Sezar'ı izleyeceksiniz. Sezar biraz daha insanlık dışı bir çocuk. Döndürenler var.
Öyle ilaç bir anda yüzüne gözüne de bulaşabilir.
Muhtemelen saldıracak, edecek falan filan. Bir de Aşil'i izleyeceksiniz. Neden? Ya dobida yılbaşı özel yapayım dedim. İnşallah iki bin dört yılından gelen bir sürü salak salak şeyleri iki bin yirmi beşe taşımayız.
No, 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 no. Ülke daha iyi olur inşallah.
Ülke daha iyi olur. Dolar otuz kuruş olur.
İnşallah. <laughs> Bir kuruşa düşer.
Nasıl konsantre olmuş, tam kameraya bakmalıyım. Güzel bence. İnşallah bu arada aynı eskisi gibi. Bak hiçbir şey değişmemiş <laughs> pozisyondayım. Ee, videoyu yetiştirebilirim de yılbaşı akşamı siz de doya doya izlersiniz. Çayınızı, kahvenizi, çekirdeğinizi, kuru yemişinizi koyun efendim. Ama sizden çok güzel bir isteğim var. Selam. Selam güzel insanlar. Selam canını yediklerim. Selam gerçekten seslenmeyi özlediklerim. Selam gerçekten böyle bıt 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 konuşmayı sevdiklerim. Aşil aşağıdan bana saydırdığının farkındayım bu arada. Oh. Bir ağzına burnuna bakayım. Anneciğim, balımla o kadar çok ilgilendim ki sana ayrılan sürenin sonuna geldik biliyor musun Aşil? Aşil senin de kulağın leş gibi. Niye böyle sizin kulaklarınız? Bir kulak, bir kulak, sadece kulak anne. Evet, çok güzel. Sevgi de bir yandan Instagram'da fotoğraf paylaşıyor.
Paylaşacağız inşallah.
iki bin dört yılınız nasıl geçti la? Bir anlatsanıza. Neredeyse Dobida'sız üç yılı tamamladınız. Benim bu arada çektiğim videolar falan filan var ya. Bu videoların neredeyse hiçbiri benim tarafımdan çekilmemişti. Biliyor musunuz? Çünkü ben yaklaşık üç yıl içerisinde çok değişik şeyler atlattım. Bunların hepsini böyle oturacağız, konuşacağız bir bir. Ama Dobida farkında olduğunuz üzere geri döndü. Ay ay. Oğlum şu gobişe bir bakın, şu tipe bir bakın, koca dana bebeğim. İnşallah iki bin yirmi dörtte mama fiyatı... Ne oldu, kusacağım mı?
iki bin yirmi dörtte mama fiyatları da biraz düşer değil mi Aşil'cim? Ama karnına bir bakamadım, bir dakika. Aşil sen niye öyle öksürür gibi davranıyorsun? Kusacak gibi mi oldu? Sevginin kafa operasyonunda bu arada. Size küs değil, merak etmeyin.
Aa tabii.
Ah!
Geçen kilo biz kaçta girdik? iki dokuzda girdik değil mi?
Oh!
Hocanın merhabalar.
Beş buçuk kiloymuşsun.
Sizin için Ee, ufaklık operasyondan çıktı.
Bebeğimi dışarıda konuşuyor musun?
Kendine geldi. Her şey yolunda.
Atla.
Bilginiz olsun.
Şşt. Şşt, gireceğim mi? Şşt. Ya oğlum tamam, yılbaşı ikramı falan yok la, atlayacağım mı? Oğlum bak balımla çok uğraştık. Çok vakit kaybettim. Hadi artık Sezar'ı almam lazım. Şşt. Gireceğim mi? Şşt. Şşt. <laughs> Gerizekalı gel buraya. Atla. <laughs> Salak çocuğum. Bu arada şaka bir yana balımda bayağı uğraştık. Çok kısacık bir balımın da videosunu izleyin. Çünkü orada çok önemli bir bilgi vardı. Scottish çocuğu olanlar için özel video. Bak üremeyi gördünüz. Çocuğu gördünüz. Kulaklar kıvraşık Allah'ım. Oh, bir de şu patiye bak şimdi. Şurada baş parmağımın altındaki üremeyi görüyor musunuz? Böyle pati böyle olmalı. Dümdüz. Şurada baş parmağımın altında şurada bak çizdiğim üremeyi görüyorsunuz. Tamam mı? O üreme geliyoruz. Aha da burası bak. Bak tek taraflı gidiyor şu an için. Bu tip üremelerde ne yapacağız? Bir, kaliteli mama vermek zorundayız. İki, eklem destekleyici vermek zorundayız. Üç, kilo aldırtmamak zorundayız. Lütfen bütün Scottish sahibi çevrenize gönderin. Bu üç husus esas kural, yasa bilginiz olsun. Bunun dışında konuşacak tabii ki envai çeşit şey var. Uzun bir videoda konuşuruz. Hadi gidiyoruz şimdi Sezar'ı almaya. Geçmiş olsun. Her şey yolunda. Bu spada da hiçbir şey yok. <laughs> Kulaklar hafif kirliydi bu arada.
Var.
Onları temizledim sadece.
Tamam.
Onun dışında her şeyimiz yolunda.
Kilosu nasıl bakabilir miyim?
Ha, iki çocuğun da kilo. Bunun beş buçuk.
Artış çok var mı? Ha, aynı bu.
Bir göreyim onları. Orada şey içeride mi?
Balım içeride.
Ha, balım içeride. Hadi geç bakalım. Bu kim? Aşil. Aşil iyi. Bence sıkıntı yaratacak bir tabloda değiliz. Beş buçuk.
Evet, çok almamışız.
Normal. Balımı bir göreyim. Asıl konu balımda bu arada. İşte burası sıkıntı. yüzde onluk diyelim, yüzde dokuzluk civarında bir kilo artışı var. Acilen ve bence bu tesadüf olamaz. Eylül'e kadarki alanda artış vardı. Eylül'den sonraki alanda da üç ayda yaklaşık ciddi bir artış var. Bu kadar tesadüf olamaz. Size hep böyle vurguluyorum ya hep Scottish vakasında. Kaliteli mama kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Destek kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Kilo aldırmayacağız. dört altı değil, dört bir, dört dört üçe inelim.
Tamam.
Tamam. Baya hafif kuş gibi bir kedi olmalı bu. Hani şey, cılız, hasta gibi. Tamam.
Tamam tamam. Kilo vereceğiz.
Geçmiş olsun bakalım. Bir Sezar'ı göreyim mi ablası?
İç dışı var Sezar'ın, bir de deri kontrolü.
Bir de genel kontrolü var bayağıdır.
Bir genel muayene.
Tüyleri
Evet, Sezar'ı ben ne zamandır görmüyorum.
dört ay herhalde. dört beş ay oldu.
üç. üç ay.
üç ay mı?
Tam üç ay üç ay iç dışa gelmişsiniz, evet.
üç ay doğru. üç ayda bir oluyor zaten işte.
Tabii bir şey gecikti mi falan diye düşündüm de hiçbir şey gecikmemiş. Normal.
Biz geldik de annem falan geldi ama ilaç almak
Tamam.
İlaç almaya aynen.
için geldik.
Evet evet.
Sezarsız geldik.
Evet, annenizi sık görüyorum ilaçları vesaire.
Onun biraz daha yolu bu taraflara düşüyor anneannemden dolayı.
Genel durum nasıl peki? Her şey yolunda mı?
Genel durum çok iyi.
Tamam.
Bir gün dahi kaçırmadık ilaçlarını, bakımlarını.
Ağzını yedi. <laughs>
Sadece biraz kilo aldı, kilosunu merak ediyoruz. Çünkü hani ilaçla verirken kuru mama da veremiyoruz, sadece yaşla veriyoruz.
Yaş mama.
O da ekstra oluyor. Onun dışında sıfır.
Ee, kusma, ishal, halsizlik, iştahsızlık sıfır.
Tam iki sene oldu.
Süper. Ama nazar değdirmeyelim bari.
Tam iki sene oldu Sezar yaşı yani iki seneye geçti.
<laughs> Tamam.
Evde hiç daha kusma, ishal hiçbir şey olmadı.
Tamam. Malt pasta da veriyorsunuz ama. Malt pasta kullanmıyor muyuz şu an?
Yok, malt pasta kullanmıyoruz. Bu şeyimiz var, probiyotik gibi altmış günlük bize bir liste vermiştiniz.
Ma Heh, malt pasta kullanalım ama. Ee, şöyle yapalım. Çocuğu alayım ben bir. Stres de yükseliyor ya.
Aynen.
Çocuğu alayım içeriye, işlemlerini bitireyim. Sonra çıkınca malt pastayı tarif edeyim size.
Tamam, tamam.
Çünkü hiç kusmuyor demek de aslında her zaman sağlıklı değil.
Hmm.
Öyle de bir durum var. Hadi gidelim mi?
Arka ayaklarının tırnaklarını kestirmiyor bize.
Heh. Hepsini keseceğim ben şimdi. Gel bakalım hadi.
Söz verdi uslu olacak bir gün videoda çekilecek.
Hadi y- yılbaşı özeldesin şu an. Gülümse. <laughs> Ulan var ya söve söve. Sakin olur musun? Anam uykusuzluktan ölüyor. İnsanlar yılbaşı gecesinin sabahında böyle oluyor. Sen yılbaşı gecesi mi böylesin?
Hmm, tabii. Biz sarhoş olacağız çocuklarla. Oo.
Ne içeceksin?
<laughs> Mandalina, kuru yemiş. Eskilerdeki gibi. Ay çok güzeldi o zamanlar ya. Öyle değil mi?
Şimdiler kötü mü?
Şimdi, şimdi bilmiyorum ki tadı çıkmıyor sanki. Bir de Ankara sağ olsun her yeri kapatıyor, hatırlıyor musun? iki üç yılbaşıdır. Şöyle bir arabayla turlayalım diyoruz. Bir gidiyoruz her yere tomaları koymuşlar. Kızılay kapalı, Tunalı kapalı.
Ha öyle bir şey vardı değil mi lan bir de?
Kesin bu yılda kapatırlar yani.
Oha, ben onu hatırlamadım lan.
Saçma bir sistem götürüyorlar.
Ablası tırnak keseceğiz.
Hı.
İç dış yapacağız.
Tamam.
Genel sağlık kontrolü bir yapacağız. Sezar'cığım başlıyoruz.
Zehra? <laughs> Oy.
Ah o eski veterinerler nerede?
Hazır mısın?
Pitbull şerefsizim pitbull. Şunu bir alayım dur.
Baksı çok güzel ya.
Box gerçekten güzel ama. Kaliteli.
Tatlı.
Bunun box'ı neden güzel?
En son kırıldı ondan.
Nerede kırıldı? <laughs> Baba kaza yaptı.
<laughs> Kaza yaptılar.
Sen öyle kal, ben alayım.
Bastı kırıldı. Sezar da kaçtı.
Buradayım. Buradayım. Düşüyorsun, düşüyorsun, düşüyorsun. Salak çocuğu. Vallahi alamadım. Dur bir dakika. Hızlı yakalayacağım.
Bak bak bak. Dikkat dağıtma yöntemi. Ah Sezar.
Oğlum box'ı kıracağız bir dur.
Oğlum yeni baksana.
Anasını satayım, bir ısırıyor var ya, bir ısırıyor var ya. Ağzını yüzünü yerim senin. Yamıştırarak yerim. Isırırım kafanı burnunu. Bir dur.
Ay.
Hadi başlıyoruz.
Benim kafamı sıktı ya.
Tut.
Alayım mı?
Sen de.
Sezar benim, tamam bebeğim.
Senin.
Pardon. <laughs> Oğlum kedice bilmiyorum.
Oo, ben biliyorum seni. Ben biliyorum kedici. Ağzını yüzünü yerim ben senin. Çok güzelsin. Bak bazı çocuklarla böyle gerçekten savaşacaksın da.
Biliyorum.
Yani bunu bıraktığın zaman...
Doruk. Patilerin altı terlemiş.
Harbi mi?
Vallahi. <laughs>
Bu arada lineer plak var mı? Bir onu kontrol et.
Tamam, hemen bakıyorum.
Deri kontrolünü de yapalım. Akne, lineer plak.
Bu çocuğun bir alerjisi vardı.
Evet, deri problemi vardı. Tane tane bütün bulguları kontrol edelim.
Tamam, yok. Sıkıntı yok.
Kuyrukta herhangi bir yağlanma. Al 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 al. Sıkıntı yok, al. Al. Onun derdi benimle. Kuyruk bölgesinde herhangi bir yağlanma vesaire.
Yok.
Tamam, bırak. Al bunu ye. Bunu ye, al al ye. Al ye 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 ye.
Sana ayrılan süre doldu Sezer.
Bak şimdi al. Böyle izleyin Sezar'ı bak şimdi. Gel.
Sanki size saldırı gibi.
Sezar, burnuna girdim Sezar kamerayla bak. İnsanlar seni ta nereden görüyor bak, görüyor musun?
Ya tırnakları görseler korkarlar ha. Bir kedi insanı öldürebilir ya.
Vay be.
Pençe, bayağı pençe oluyor.
Hoppa. Şimdi bir daha.
Ayaklarının tırnaklarını kestirmiyor bize.
Heh. Hepsini keseceğim ben şimdi. Sen de. Oğlum hiçbir şey yapamazsın şu an. Ben boşuna mı spor yapıyorum?
Patileri terlemiş ya. Sırf senin için yapıyorsun. <laughs> Sizin gibi arkadaşlar için. Başını yerim.
Çenenin altına bakacağım.
Oğlum.
Akne makne yok. Bir diş. Sadece dişine bakacağım. Şunu bu tarafa alayım ben. Oğlum beni kazara öldürürsen kanıt niyetine kaydediyorum.
Bir de buraya bakacağım. Bir de buraya. Her yer kıl oldu. Bir dur. Burada da bir sıkıntı yok. Hadi gel. Yap ablası.
Kafayı kullanıyor mu bu?
Kafayı kullanmıyor <laughs> gerizekalı.
Allah kullanmıyor. Siz bilmiyorsunuz tabii kafayı kullanıyor mu derken. <laughs>
Bak kafayı çevirip saldırıyor mu?
Kafasız gibi değil tabii.
Hani patiyle mi saldırıyor? Kafayı hemen havaya döndürenler var.
Öyle ilaç bir anda yüzüne gözüne de bulaşabiliyor. Kafayı bulmaya bak.
Hadi güle güle.
Milleti dövdüm bakalım.
Efendim bu da güzel bir yılbaşı size hediyem olsun istedim. Dobida'nın. Altta lütfen bu ya, bu yıla ait güzel dileklerinizi yazın. Hep beraber ailecek şöyle iki bin yirmi dördü mutlu, mesut kapatmış olalım. Kalın selametle.
Bu son video mu?
Ha? Bu son video.
Yılbaşında mı? Ya ay mutlu yıllar.
Bu son video.
Seneye görüşürüz. <laughs>
Seneye görüşürüz. <laughs> Ben diyecektim. İnşallah iki bin dört yılından gelen bir sürü salak salak şeyleri iki bin yirmi beşe taşımayız.
Ülke daha iyi olur inşallah.
Ülke daha iyi olur.